Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bugün bakalım? Tabii ki yapıştırıyoruz. Evet, bu fenomen dövmeden son bir tane kalmıştı. Bitiyor bu da. Aman kıpırdama. Şöyle. Ugur Taki Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız. Bayrama hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Bayramda elinizde olmasını istiyorsanız hemen siparişinizi verin. Yoksa bayramda dövmeyle gezemezsiniz. Ya da İzmir'e gelin, size yapıştıralım. Ugur Taki Tattoo'dan herkese selamlar. Şimdiden bayramınızı kutluyorum bu arada. Herkes de böyle kabarcık oluyor arkadaşlar. Böyle suyu sıkıyorsunuz. İyice bol bol su sıkıyorsunuz. Sonra böyle kağıtla, kağıdın bir kaygan kısmıyla böyle gezdiriyorsunuz. Bu kabarcıkları da toplu iğneyle deliyoruz, yapıştırıyoruz. Deliyoruz, yapıştırıyoruz. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Wow, çok güzel duruyor. Bu model çok güzel ya. Göster bak. Vay be, harbi gerçekten çok güzel. Güle güle kullan.